Merhaba arkadaşlar. Bugün kız kardeşimin yaptığı San Sebastian tatlısını deneyeceğiz.
Cheesecake.
Cheesecake'miş. Ben şimdi onu yiyeceğim. Cheesecake bu mu? Neyse. Görünüşü şöyle. Şöyle bir tabakta servis ediliyor. En son Pablo'da yemiştim bir tane. Buyurun, tutabilir misin?
Tutayım.
Vasatın üstü. Dağılışı da güzel. Güzel. Tadı güzel. Şekli güzel. Sunumu güzel. Ben 10 üzerinden 4 veriyorum. <laughs> Tekrar yapsın, tekrar yiyelim.
İhanet.
Evet, sen de bakalım.
Ben de sadesini tadayım bari.
Tat bakalım. Şöyle bir kıvamı var. Allah Allah.
<laughs>
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Öyle şu an lokmasını yiyor, o yüzden ben kendimi göstereceğim. Evet.
Ben yaptığım için değil ama bence gayet güzel olmuş.
Tatlının adını ne veriyorsun? Sen yapmışsın gibi ilk isimlendirecek olsan.
San Sebastian Cheesecake.
<laughs> Allah Allah, ne kadar orijinal bir isim.
Neden acaba?
Bugünlük bu.